Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Yepyeni bir ayda Ağustos ayının etkilerini size anlatmak üzere burada bulunuyorum ve karşınızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Şunu hemen söyleyeyim. Henüz Migros TV'ye abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olunuz ve eğer bu videoyu beğeniyorsanız etrafınızdaki insanlara tavsiye etmeyi de unutmayınız. Bildirimleri açınız, buraya yorum bırakınız, yapınız da yapınız. Şimdi ne yapacağız? Ağustos ayını konuşacağız. Koç burcundan Başak burcuna kadar Ağustos ayında ne gibi etkiler altındasınız? Haydi hemen anlatmaya başlıyorum. Hadi yaklaşın sevgili koçlar. Bu ay sizin için çok önemli. Aşk hayatınızın detaylarıyla uğraşacaksınız. Ağustos ayının genelinde çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili konular ya da aşıksanız sevdiğiniz insanla beraber yapacağınız planlar, hobileriniz, eğitimle ilgili konular ya da sanatsal faaliyetleriniz fazlasıyla hareketli olabilir. Hemen Ağustos'un başında parayla ilgili konularda hızlı ani beklenmedik gelişmeler altında olabilirsiniz. 12 Ağustos'ta bir dolunay gerçekleşecek. Siz bu dolunayı sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızda yaşayacaksınız. 12 Ağustos civarı arkadaşlarınızla beraber girişilecek önemli bir iş, bu işin sorumluluğu ya da bazı arkadaşlarınızla aranızda oluşacak ufak tefek olaylara karşı hazırlıklı olmakta fayda var. Ve tabii ki Ağustos sonunda oluşacak yeni ayla beraber çalışma koşullarınızı oluşturacağınız yeni döneme merhaba diyeceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Çalışmaktan, başkalarına hizmet etmekten, sağlıkla ilgili konulara göz atmaktan büyük mutluluk duyabilirsiniz. Ağustos ayı sizin için çok hareketli olacak. Yakın çevrenizde olup biten konu ve olaylarla ilgili olacaksınız. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu ay ev, aile ve yuva ile ilgili konular ağırlıklı olarak hayatınızın merkezinde bulunacak. Aile büyüklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Konuşma ve görüşmelerinizi ev üzerinden yapabilirsiniz ya da emlak alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa bu işlerde neler yapabileceğinizi görecek ve önemli adımlar atmak isteyeceksiniz. Hemen Ağustos başında hayatınızda hızlı gelişmeler olabilir. Bu gelişmeler meslek ve kariyer alanlarınızla bağlantılı olacak. Bu hızlı gelişmeler altındayken zaman zaman şartları kontrol edemediğinizi düşüneceksiniz. Hayatınızda önemli değişimler var ve bu değişimleri kendi hayatınıza almaya özen gösterin. 12 Ağustos'ta gerçekleşen dolunay meslek ve kariyer alanlarınızda oluşacak. Tam da bu dolunay zamanı iş hayatınızda önemli bir sorumluluğun altına girmek ya da ciddi bir konuyla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz.
Eğer çalışmıyorsanız annenizin konu ve olayları ya da ailevi bir konu hayatınızda önemli olacak. Evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili konu ve olaylarında bu dolunay zamanı karşınıza geldiğini görebilirsiniz. 27 Ağustos'taki yeni aya baktığımızda ise bu yeni ay aşkla ilgili konu ve olayları hayatınızda hızlandırıyor. Aşka yelken açabilirsiniz bu dönem içerisinde 27 Ağustos'tan sonra. Yine dediğim gibi evliyseniz çocuğunuzla ilgili konu ve olaylarda vermeniz gereken önemli kararları hareketlendirebilirsiniz. Ya da sportif faaliyetler, hobiler, eğitimle ilgili konularda önemli sonuçlar ya da kararlar gündeminize yerleşebilir. Bu aya şöyle bir baktığımda parayla ilgili konular 20 Ağustos sonrası önem kazanıyor. Bu ay ailevi konular ve kendi kişisel kararlarınız sizin için önemli olacak. Güzel bir ay diliyorum. Evet, iletişimsel işlerinizle yakın çevrenizin konularıyla bu ayı başlatıyorsunuz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Satış, reklam, tanıtım, pazarlama, dijital platformlar, ulaşım, aynı zamanda eğitimle ilgili konular, öğrenmek istediğiniz her tür konu ya da gezmek istediğiniz alanlar, işte bütün bunlar çok aktif olacak Ağustos ayında. Yakın çevrenizdeki insanlarla önemli planlar içerisine girebilirsiniz. Akrabalar, kardeşler, komşular, yakınlarınızda kim varsa bilgiyi o insanlardan alacaksınız. Hemen Ağustos başında şartlar çok da elinizde olmayacak. Beklenmedik olaylara açık olabilirsiniz. Arkanızdan dönecek bazı işler özellikle biraz sizi gergin kılabilir. Ama bu dönem tehlikeli yerlerden ve durumlardan mümkün olduğunca uzak durmaya özen gösterin. 12 Ağustos'ta bir dolunay var. Bu dolunay sizin seyahat, eğitim ve yurt dışı bağlantılı işler alanınızda gerçekleşecek. Bir eğitimin sorumluluğu ya da bu alanda verilecek önemli bir karar, uzaktaki akrabalarınızdan alınacak önemli bazı konular, bunlar hayatınızı hareketlendirecek ve bu alanda önemli kararlar almak durumunda kalacaksınız. Daha az tanımadığınız insanlarla yapacağınız işlerde cabası, hukuki konularda da bu dönem önemli kararlar karşınıza gelebilir. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile beraber artık Eylül'e doğru hazırlanırken evinize, ailenize, yuvanıza daha fazla vaktinizi harcamak isteyeceksiniz. Aslında bu ay genel itibariyle hızlı, iletişimi yüksek bir ay olacak. 20 Ağustos'tan sonra Mars sizin burcunuza geçince hem rahatlayacak hem de 7 ay boyunca hızlı, hareketli, aktif bir döneme merhaba diyeceksiniz. 20 Ağustos'a kadar bazı noktalarda zorlansanız bile ondan sonra önünüz çok açılacak sevgili ikizler. Güzel bir ay diliyorum.
Parasal konular hayatınızın merkezinde ve Ağustos ayında alacak verecek dengesi, paramı nasıl kazanırım, yatırımlarımı nereye yaparım, cebime ne kadar para girecek ya da parayla ilgili konularda beni neler bekliyor gibi düşünceler, kendinizi güvene alma ihtiyacı ya da burada atılacak riskli adımlar devreye girecek sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Ama eğer bir takım sıkıntı ve problemleriniz varsa maddi yönden, bu sıkıntı ve problemlerde bir şekilde çözüm üretmesini başaracaksınız. Ağustos başında beklenmedik olaylara açık olun. Sosyal çevre ortamlarınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde, organizasyonlarda, aktivitelerde veya davetlerde hızlı, ani olaylar karşınıza gelebilir. Bazı arkadaşlarınızın hem kariyer hem meslek hayatında zorlandığını görebilirsiniz ya da ani değişimler sizin işlerinizi ve hayatınızda etkileyebilir sevgili yengeçler. 12 Ağustos'ta bir dolunay var. Bu dolunay yine alacak verecek meselelerini masaya yatırıyor. Demek ki bu dolunay zamanı gelirleriniz ve giderleriniz arasındaki dengeyi iyi korumalısınız. Bir borç ya da ödemeyle karşılaşma ihtimaliniz var. Gözden kaçırdığınız bir faturayla da uğraşabilirsiniz bu dönemde. Banka işlemleri, vergi, kredi ile ilgili konular yine bu dolunayın konusu olacak. 27 Ağustos'a doğru Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. İşte bu yeni ay ile beraber hayatınız fazlasıyla hızlanacak. Yakın çevrenizdeki insanlarla beraber yapacağınız işleriniz ve girişimleriniz adına 27 Ağustos'ta gerçekleşecek yeni ay ve sonrası 15 gün önünüzde yeni kapıların aralandığı zamanlar olacak. 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Kapalı alanınıza geçecek Mars. Mars bizim hayat enerjimiz, mücadele gücümüzle bağlantılı. Bu dönem hayat enerjinizde düşüşler yaşayabilirsiniz. Bazı işlerinizde yavaşlamalar görebilirsiniz. Önemli sırlarınızı mümkün olduğunca tanımadığınız insanlarla paylaşmamaya özen gösterin sevgili yengeçler. Sağlığınızı ve ruh sağlığınızı iyi korumaya da özen göstermeniz gerekecek. Güzel bir ay diliyorum. Bu ay sizin için önemli aylardan bir tanesi sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Hem Temmuz ayındaki yeni aydan aldığınız etkilerle hayatınızla ilgili karar verdiğiniz, harekete geçmek istediğiniz, ya bu planlarımı ben artık hayata geçireceğim dediğiniz noktalar hızlanıyor. Ve tabii ki Ağustos'un ilk 15 günlük dönemi bu anlamda size göz kırpıyor. Hemen Ağustos başında iş hayatınızda beklenmedik ani hızlı oluşumlara açık olacaksınız. Beraber çalıştığınız insanlar, patronlarınız, onların hayatındaki olaylar çok ama çok görünür olabilir ve sizin hayatınızı da mesleki anlamda etkileyebilir. Ağustos başında en çok bu etkiye dikkat edin. Yine annenizin konu ve olayları hayatınızın merkezine yerleşecek. 12 Ağustos'ta bir dolunay var. Bu dolunay ikili ilişkiler ve özel hayatınıza daha fazla vurgu atacak.
Sevdiğiniz insanın önemli bir sorumluluğuyla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz bu dönem içerisinde. Bir ilişkinin sorumluluğu, evliliğe adım atma, söz, nişan gibi konularda ciddi ve istikrarlı bir şekilde harekete geçme ya da eğer evliyseniz ya da hayatınızda bir insan varsa o insanın sağlıkla ilgili konu ve olayları gündeminize yerleşebilir. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay parayla ilgili konulara daha fazla ilginizi çekecek. Maddi konularda adım atmak istediğiniz, başlatmak istediğiniz ne varsa 27 Ağustos ve sonrası 15 gün boyunca bu konuları hareketlendirmek işinize yarayabilir. 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Sosyal çevre alanlarınız fazlasıyla hareketli olacak. Arkadaşlarınızla bir sürü plan yapabilirsiniz. Aktiviteler, davetler, organizasyonlar Ağustos ayınızı bayağı hareketli kılacak sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Güzel bir ay diliyorum. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bu ay biraz geri planda durmak durumunda kalacaksınız. Zaten önemli konular için çok da harekete geçmemeniz gereken bir dönem. Ama ne yapacaksınız bu ay? Daha fazla plan yapma, gelecek döneminizi oturtma süreci olarak bu ayı planlayın. Yataktan zor kalkabilirsiniz, bütün işler üstünüze üstünüze gelebilir. Yurt dışı bağlantılı işler ya da başka alanlarda yapılması gereken işlerinizi ele almak anlamında hemen Ağustos başı önemli olacak. Beklenmedik konu ve olaylara da açık olacaksınız Ağustos başında. Bu konular medya alanından ya da seyahat ya da ticari faaliyetler alanında oluşabilir. Sizin dışınızda gelişen koşullara karşı dikkatli olun Ağustos'un ilk haftasında. 12 Ağustos'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay iş alanlarınızı hızlandıracak. Burada önemli bir sorumlulukla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. İşlerin gün geçtikçe daha arttığını, rahatlayacağınız yerde daha fazla iş yükünün üzerinize bindiğini fark edebilirsiniz. Yine sağlıkla ilgili konu ve olaylar 12 Ağustos civarı artı eksi 3 gün hayatınızın merkezine yerleşebilir. Dolaşım sisteminizi kuvvetli tutmayı ihmal etmeyin bu dönem içerisinde. 27 Ağustos'ta bir yeni ay var. İşte bu yeni ay sizin yeni ayınız sevgili Başaklar. Zaten 22 Ağustos'tan sonra Güneş'in de Başak Burcu'na geçişiyle beraber artık rahatlayacaksınız. Artık öne çıkmak, kendinizi göstermek, planlarınızı insanlara anlatmak anlamında şanslı bir sürece gidiyorsunuz ki 27 Ağustos'taki yeni ay zaten bu planlarınızı hareketlendireceğiniz anlamına geliyor. Bir de 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçecek. Mars'ın İkizler Burcu'nda 7 ay boyunca hareket etmesi, kariyer ve meslek alanlarınızda hızlı adımları, mücadeleleri ve koşulları karşınıza getirecek. Yani çok çalışacağınız ama bunun da karşılığını alacağınız bir dönem başlayacak 20 Ağustos'tan sonra.
Dediğim gibi Ağustos başında biraz kendinize vakit ayırın, dinlenin, plan yapın. Çünkü Ağustos'un ikinci yarısı itibariyle çok hızlı bir sürece merhaba diyeceksiniz. Güzel bir ay diliyorum. Evet arkadaşlar, 6 burcumuzu bitirdik. Bir diğer 6 burcu merak ediyorsanız teraziden balık burcuna kadar bizi ne bekliyor diye eğer merak ediyorsanız bir sonraki videomuzu izlemeyi lütfen unutmayınız. Abone olmadıysanız da çok üzülürüm. Hemen abone olunuz. Haydi bir sonraki videoda buluşalım.